Bu videomuzda sizleri 1991-1992 sezonunda oynanan Galatasaray Fenerbahçe maçlarına götürmek istiyoruz. İlk karşılaşma ligin 6. haftasında Ali Sami Yen stadında oynanıyordu. Beşiktaş'ta aynı puanda zirvede yer alan Cimbom bir puan geride 3. sıradaki Sarı Lacivertleri ağırlıyordu. 5 Ekim 1991 günü oynanan dev derbinin hakemi Ahmet Çakar.
Yani bu maçın sonucu şu anda belli değil.
Derbi maçlarının hiçbir zaman sonucu belli olmuyor. Bütün amacımız sahada centilmence mücadele etmeleri.
Büyük bir derbi oynayacaksın biraz sonra.
Evet. Ben ilk defa böyle bir büyük bir derbi oynayacağım. Yani bu büyük bir derbide işte muhteşem bir seyirci var şu anda. Görüyorsunuz. Biz şu muhteşem taraftarımıza layık olmaya çalışacağız bugün.
Peki maçın sonucunu bize söyleyebilir misin?
Valla bu büyük derbide sonuç söylemek mümkün değil. Ama muhakkak yeneceğiz Allah'ın izniyle.
Ahmet Çakar düdüğünü çaldı ve derbi, büyük derbi başladı. Yusuf Aykut'a çarptı. Oğuz, Tanju ve Hayrettin. Çok güzel bir pastı Oğuz'dan gelen. Turan. Aykut topun üzerinden geçti. Ümit gitmek istiyordu ki Tayfun'un hareketi faul.
Ümit, nedir problem? Vallahi gördüğünüz gibi bomboş gidiyordum, arkadan vurdu ya.
Prekazi ortaladı. Bu arada kaleci Engin plonjon yaptı. Direğe çarptı. Şimdi bir Galatasaray akını izliyoruz. İsmail, Prekazi, tekrar İsmail, bir orta, Hamza. Hamza kaleciyle karşı karşıya ama kupa bazen bir takım sakatlıklar da getirdiği için lig için dezavantajlı oluyor ve bir Fenerbahçe akını, Aykut gole gidiyor. Hayrettin'le karşı karşıya. Aykut şut ve Hayrettin. Fenerbahçe için gerçekten önemli bir fırsattı bu. Ama Aykut bu mutlak gole giden akında Hayrettin'i geçemedi ve timingi çok iyiydi Hayrettin'in. İsmail karşısında Oğuz vardı. Turan'ın presi çok güzel. Turan aldı, arkadaşlarını pozisyona sokmak istiyor. Tanju yanında Bülent. Tanju'nun pası Ümit ve hakem devam diyor. Tanju'nun pasıyla Ümit ceza sahası içinde topla beraber ilerliyordu. Topu çevirdi, Ümit fırladı.
Gerson taç atışını kullanacak. Tekrar kendisinde. Bir orta ve kafayla bir şut ve gol! Tanju karşılaşmanın 21. dakikasında topu affetmedi, penaltı noktası civarında yakaladı ve Galatasaray filelerine yolladı. Fenerbahçe 21. dakikada Tanju'nun kaydettiği golle Galatasaray karşısında 1-0 galip durumda.
Fenerbahçe bu oyunun bu dakikasına kadar daha etkili idi. Daha çok gol fırsatları yakaladı. Daha çok pozitif futbol oynadı. Sonuçta da gole kavuştu. Şimdi sarı kırmızıların hücuma başlayacakları kanısındayım. Bu maçlarda hep böyle olur. 30 yıldır derbi maçlarını seyrediyoruz. Şimdi Galatasaray oynamaya başlayacak.
Pozisyonu bir de kale arkasından izliyoruz. Bakın Tanju topu alıyor ve affetmiyor. Turan pres yaptı fakat Tugay sıyrıldı. Şimdi Muhammed. Prekazi. Muhammed. Orta ve muhakkak bir golü kaçırıyor Koseçki. Kaleye kadar, kale sahasına kadar çok güzel indi Galatasaraylılar ve Koseçki kale sahasının tam sol köşesinde gelen topu kaleye atamadı. Bakın pozisyonu tekrar izliyoruz. Prekazi'nin ortası. Muhammed çeviriyor. Topla buluşuyor orada Koseçki. Tanju'ya gelecekti. Yanında Yusuf kolundan çekti ve kırmızı kart olması lazım Yusuf'un, çünkü sarı kartı vardı.
Kırmızı kart, evet.
Evet.
Kırmızı kart.
Nitekim bu hareketten sonra da uzatma dakikaları oynanırken karşılaşmanın Tanju'yu elinden çekerek durdurmaya çalışınca Yusuf, hakem Ahmet Çakar haklı olarak kırmızı kartı gösterdi. Önce bir sözlü uyarısı vardı. Daha sonra bir sarı kart görmüştü Yusuf ve şu anda 46. dakika oynanırken Tanju'yu elinden, kolundan çekip yere indirince tereddütsüz kırmızı kartı gösterdi.
FIFA'nın yeni kurallarını gereğiydi bu olay. Çünkü tek başına gole giderken durduruldu futbolcu. Hem de şeysiz bir faulle yani.
Ve 50. dakikada Faul atışıyla oyun başladı. Küçük Şenol'dan Oğuz'a, ondan Turan'a. Prekazi bastırıyordu. Oğuz. Bu arada büyük bir hata yaptı. Küçük Bülent topu kaçırdı elinden ve gol Tanju'dan geliyor. Fenerbahçe 2, Galatasaray 0. Küçük Bülent'in inanılmaz bir hatası ve fırsatçı Tanju topu yakaladı. İkinci defa Galatasaray filelerine yolladı. Golü tekrar izliyoruz. Bakın Bülent'in büyük bir hatası ve Tanju hemen topu yakalıyor ve Hayrettin'in sağından kaleye yolluyor. Tekrar izliyoruz. Çok güzel vurdu topa. Tugay, Oğuz, Turan, Turan İsmail'i geçerse tehlikeli olabilir ve İsmail itiraz ediyor, dokunmadım diyor. Siz ne dersiniz?
Pozisyonda bir daha izlemek lazım. Dokunur gibi yaptı ama son anda kendini çekti. Öyle gör.
Kendini çekti, ben de öyle gördüm.
Son anda kendini çekti. Dokunur gibi yaptı ama çekti.
İsmail hiç bastıracak gibi yaptı, kendini çekti. Ben de katılıyorum. Tanju ve Küçük Şenol şut dışarı gidiyor, out. Şevket'le paslaştıktan sonra Şevket'e verdi tekrar ve kaptırttı Şevket. Güzel bir pas. Bokri gidiyor şimdi. Ceza sahasına doğru giriyor. Verdi pasını kaleci Hayrettin. Mükemmel bir şekilde uzanıyor. Ümit. Ümit çok güzel sıyrıldı. Bir orta. Tanju kafayla indiriyor ama Bülent bırakmadı. Uzaktan Soka vuruyor. Gene kendisine geldi top. Bir şut daha ve son anda Hayrettin topu kornere çeliyor. Şevket. Prekazi. Prekazi şut mu atacak? Bir verkaç yapıyor. Nefis bir şut ve nefis bir kurtarış. Evet, son dakikaların en güzel olayını seyrettik. Maçın normal süresi sona erdi derken
İkinci yarıdaki derbi ise normalde 15 Mart Pazar günü oynanması gerekirken Galatasaray'ın Werder Bremen'le oynayacağı kritik karşılaşma sebebiyle 22 Nisan günü oynandı. Fenerbahçe stadındaki bu dev randevunun hakemi Hasan Ceylan'dı.
Evet, Beşiktaş 66 puanla lider 26 maçta. Fenerbahçe 25 maçta 59 puanla ikinci. Galatasaray 25 maçta 54 puanla üçüncü ve Trabzon'da bu arada Fenerbahçe takımı sahaya çıkıyor ve seyircisi onu her zamanki gibi coşkuyla karşılıyor. Evet, şöyle bir delikanlılık ya da çocukluk günlerime döndüğüm zaman düşünüyorum da Galatasaray'la Fenerbahçe'nin Türk futbol tarihindeki her randevusu Türk futbol tarihine bir şeyler yazdırmıştır, iz bırakmıştır. Hatırlıyorum bir Metin Oktay bir idari cezadan dolayı hapis cezası almış, bir süre kalmış, sonra çıktığında ağları yırtmıştı o zamanki adıyla.
Başlıyor Gerson. Şenol. Aykut Yusuf'tan sıyrılabilecek mi? Aykut Yusuf mücadelesi var. İsmail kısa düşüyor pası. Aykut kaleciyle karşı karşıya vuruyor ve gol. Fenerbahçe karşılaşmanın 9. dakikasında İsmail'in büyük hatası sonrasında Aykut'un ayağında kazandığı golle 1-0'lık üstünlüğü elde etti. Ve işte Fenerbahçeli futbolcuların büyük sevinci ekranlarınıza yansıyor. Dakika 9 Fenerbahçe stadında gol Aykut, Fenerbahçe 1, Galatasaray 0. Fenerbahçeli taraftarlar sevinç içerisinde, karşılaşma başladı ve gol pozisyonu tekrar görüntüye gelecek. İşte meşin yuvarlak çimlerin üzerinde yuvarlanıyor. Aykut dokunuyor ve
Ve takım halinde geldi Galatasaray ama Gerson pozisyonu bozuyor. Rıdvan, Oğuz, bir uzun pas ve Aykut fırladı. Offside yok. Kritik bir dakika. 19. dakika Aykut yan pas yapıyor. Tanju geliyor ve ikinci gol. Fenerbahçe'nin ikinci golü 20. dakikaya girerken önce 10. dakikada Aykut, 20. dakikada Tanju ve Galatasaray gol ararken gol yedi.
diziliş şekli, oyun anlayışı golü bulmasına ne kadar dönük?
Şimdi ben maçın başında da söyledim.
Rıdvan fırladı. Rıdvan fırladı ve topu önünde buldu. Rıdvan Galatasaray defansının arkasında. Rıdvan geliyor, bastı topa. Şimdi orta. Gerson ve bu gol kaçar mı diyor Fenerbahçeliler. Haklılar. Rıdvan.
Fenerbahçe Semih'le atak geliştirmeye çalışıyor. Karar bir kez daha faul.
Kırmızı kart.
Ve kırmızı kart çıkıyor. İkinci sarı kart kırmızı kartı getiriyor.
Oyun kurallarına göre bir oyuncu ithal aldıktan sonra fena hareketlere devam ederse kırmızı kart görmesi gerekir. Bir oyuncuya rakibi arkadan müdahale ederse, yani topu bırak arkadan müdahale ederse muhakkak sarı kart göreceği için buradaki karar kırmızı kart olması gerekirdi ve karar doğrudur.
Yarının bitimine 4 dakika var Fenerbahçe stadında. Daha önce sarı kartı olan işte görüntüye geliyor şimdi Yusuf. Sert hareketi sonrasında Semih'e tekrar izliyorsunuz. Karşılaşmanın orta hakemi Hasan Ceylan'dan.
Topsuz alanda Rotario yerde, top da kendisine gelmek üzereydi ama şimdi Aykut'la Fenerbahçe Galatasaray yarı sahasına kadar geldi. Yanında Oğuz, Aykut, sol tarafta Tanju, Bülent karşısında. Hiç kimsenin beklemediği yere Rıdvan'a. Rıdvan'dan yuvarlanan top ve mükemmel bir arapası. Mükemmel bir arapası. İlk golü atan Aykut. Tanju Rıdvan'a koşuyor. Karşılaşmanın da 46. dakikasını geride bıraktık. 47. dakika Fenerbahçe 3-0 önde. Evet, Rıdvan gerçekten futbolu her yönüyle bildiğini gösterdi ve öyle güzel bir arapası verdi ki Aykut hadi ayağının ucuyla dokun dedi ve Galatasaray kalesinde şu anda izlediğiniz Hayrettin tabii ki üzgün, her şeyini, bütün ümidini Galatasaray bu karşılaşmaya, bu mücadeleye bağlamıştı. İşte Rıdvan'ın topla buluştuğu an, bakın Aykut'la nasıl buluşturuyor.
Ready, we are still playing. Please after the game, after the game. Evet, hayır, hayır, henüz bitmedi. Biz oyunumuza devam ediyoruz. Sonra konuşalım dedi.
Temposuna yeniden döndü. Uğur'dan Rotario'ya. Galatasaray atağı Ahmet Suphi karşılamaya hazırlanıyor. Rotario. Rotario Uğur şu anda bir topuk pası. Rotario şut atacak, hayır. Golü garantiye alıyor ve Kaptan Erdal. Kaptan Erdal 52. dakika. Durum 3-1, Fenerbahçe 3, Galatasaray 1 ve Erdal. Rotario gerçekten burada golü garantiye aldı. Sayın Bayatlı.
Evet, aynı kanaatteyim. Orada tabii müdahaleyi Ahmet Suphi'nin yapması lazımdı.
Bizim memlekette yıllardan beri 10 kişi kalan,
Özür diliyorum. Bakın pozisyon tekrar görüntüye geliyor.
evet.
Uğur. İleride Erdal var. Koseçki var. Şimdi Erdal'a attı. Koseçki'nin pasında Uğur. İçeriye gönderiyor Erdal'dan önce Gerson. Erdal vuruyor ve top ağlarda. 58. dakika karşılaşmada Galatasaray ikinci golüne kavuşuyor. Erdal hem Galatasaray'ın hem de kendisinin ikinci golünü filelere göndererek farkı 1'e indiriyor. Dakika 58. Farkı 1'e indiren gole kaptanları Erdal'ın ayağından kavuştular. Gönderdiği top Gerson savunmasına yardım etmek istedi ancak Rıdvan Gerson hareketlendi. Oğuz da hareketleniyor. Bülent'ten sıyrılıyor Oğuz. Tanju içeride vuruyor ve gol! Fenerbahçe'nin dördüncü golü Tanju ile geldi.
Dakika 80 karşılaşmada gerçekten mükemmel bir gol. Galatasaray beraberliği nasıl yakalarım bunun hesaplarını yapıyorken gelişen bir atakta Gerson topu güzel bir biçimde Oğuz'a aktardı. Onun mükemmel pasında Kral Tanju ağları buldu ve durum şimdi Fenerbahçe 4, Galatasaray 2 şeklinde.
Bu golde de Rıdvan'ın golü unutulmaması lazım. Rıdvan gerçekten iyi oynadı. Ve Oğuz'a pas verdi. Oğuz da gayet güzel değerlendirdi.
Sarı lacivertli taraftarlar zafer şarkıları söylüyorlar. Gerson'un pasında Ümit içeri havalandırıyor. Tanju, Rıdvan şimdi. Rıdvan bir anda kendisini yerde buluyor ve karar penaltı. Hiç de futbola yakışmayan çirkin hareketler var orada. Fenerbahçeli futbolcularla Galatasaraylı futbolcular arasında bir anda yaşanan büyük bir gerginlik var. Son dakikalarda Rıdvan'ın düşürülmesiyle hakem Hasan Ceylan'ın verdiği penaltı kararı var. Sonrasında yaşanan gerginlik.
Evet, Türk futbolunun en sakin isimlerinden Hayrettin'i sakinleştirmek çok zorlaştı bu dakikada. Orada neler oldu? Tabii ki futbol alanı içinde Hasan Ceylan gol pozisyonunda, daha doğrusu ceza sahası içinde ilk pozisyonda Rıdvan döndü, ikinci hareketle çelmelendi ve karşılaşmanın bu kritik dakikasındaki 84. dakikasında Fenerbahçe lehine penaltı kararını verdi. İtirazlar hala devam ediyor. Mustafa Denizli saha kenarında son derece gergin. Sahanın oyun kurallarına göre futbolculardan başka kimsenin olmaması gerekiyor. Ceza sahasında da tabii kaleciyle penaltıyı atacak adamın. Evet, Fenerbahçeli, Galatasaraylı antrenörler Ercan Aktuna ve Raşit Çetiner oyun alanını terk ediyorlar. Tamamen Hasan Ceylan'a yardımcı olmak. Tanju geliyor, kritik dakika geliyor ve top direkten geri geldi. Direkten geri geldi ve son olarak da bu kritik dakika İsmail'in kalecisi Hayrettin'e verdiği geri pasla sona eriyor. Ucuz atlatıldı. Şimdi Tanju'nun penaltısı. Rotario'nun korneri geliyor. Engin'in ellerinde. Gerson, Fenerbahçe atağı var. Rıdvan sağdan fırladı. Muhammed fırladı. Rıdvan hızlı. Muhammed karşısında bir çalım ona. Rıdvan Hayrettin çıktı kalesinden. Tanju'ya öyle bir gol attırdı ki gerçekten bu gol ayakta alkışlanır. İsterseniz Galatasaraylı olun, isterseniz Beşiktaşlı ama her şeyden önce futbol seversiniz. Ve Rıdvan'ın bu golü gerçekten Tanju'ya böyle ayakta alkışlanacak, taraflı tarafsız herkes tarafından alkışlanacak bir gol attırıyor ve Rıdvan'ı milli takıma da dönmesini diliyoruz bu futboluyla.
Şu anda 86. dakikayı gösteriyor kronometrem ve 86. dakikada 2 dakika önce penaltı kaçıran Tanju, Rıdvan'ın bakın bu güzel pası Galatasaray defansını çekti üzerine ve Tanju'yu golle baş başa bıraktı. Tanju da o en kolay yaptığı şey son dokunuşunu yaptı ve Galatasaray karşısında Fenerbahçe yine tarihe geçecek bir skorla 5-2 ile önde.
Biraz daha alevli geçeceğine benzer.
Bunu biraz önce de gergin ortamda görmüştük ama tarafların iyi niyetleri bunun büyümemesini diliyoruz mutlaka ve kırmızı kart Kosetski'ye. Kırmızı kart Kosetski'ye. Oyun tam Hilmi Ok oyunun gerginleştiğini söylemişti.
Evet.
Oyunun bundan sonraki bölümü zor diyordu. Gerçekten de Galatasaray şimdi 9 kişi, Kosetski'nin de kırmızı kart görmesiyle. Karşılaşmanın
Oyunda disiplin kayboldu, kontrol kayboldu. Oyuncular artık birbirlerine vurmaya başlıyor bunlar. Çok dikkat etmesi lazım hakemlerin.
bunu hiç dilemiyoruz. Son dakikadayız. Uzatma dakikaları hariç ve Kosetski oyun alanını terk ediyor. Bu hiçbirimizin dilemediği görüntüler. Saha içinde futbolcuların topun ve hakemin olması gerekiyor.
Futbolu dostluk ve centilmenlik açısından da daha ileriye gider. Özellikle yabancı futbolcuların daha dikkatli olması gerekir.
Erdal'ın 2 golü, durum 3-2 ve Hasan Ceylan bu ilginç karşılaşmayı bitirirken inanın bu kadar çok foto muhabirini bir arada görmemiştim. Hepsi birden sahaya girdiler ve iki taraf birbirinin dostça elini sıkacak ve Galatasaray'ın 5-2 kaybettiği, Fenerbahçe'nin kendi sahasında Fenerbahçe stadında 5-2 kazandığı karşılaşmadan sonra el sıkışarak sahadan ayrılacaklarını diliyor ve bekliyoruz.
Evet, şimdi Rıdvan'la beraberiz. Büyük bir dönüş yaptın. Büyük gol pasları verdin. Evet Rıdvan, ne diyorsun?
Ya önemli olan benim sıhhatli şekilde 90 dakika oynayabilmem. Allah'a şükür. O günleri gösterdi Allah.
Evet.
İyi oyun kötü oyun önemli değil. Sıhhatli olayım. Bir yıl daha futbol oynayacağım Allah nasip ederse.
Peki evet, peki penaltı olayında ne oldu orada?
Ondan sonra Rıdvan gibi bırakacağım. Ya maçın stresinden Hayrettin bir el hareket yaptı. Yakıştıramadık o kadar.
Ama dostluklar devam ediyor.
Böyle dostluk olmaz.
Böyle dostluk olmaz diyorsunuz.
Yani Galatasaray Fener dostluğu her zaman saygım var.
Evet.
Ama futbolcular tahrik etmemesi lazım bence.
Çok teşekkür ediyorum Rıdvan.